Anne Öğretmen Çocuk T V'ye hoş geldiniz. Bugün çocuklarınızla birlikte yapacağınız çok keyifli, çok faydalı bir bisküvi tarifiyle karşınızdayız. Bu tarif için badem, ceviz, iki yumurta, Hindistan cevizi yağı, evde yoksa tabii zeytinyağı da olabilir, portakal kabuğu rendemiz, bir çay kaşığı arzuya göre acı siz de arttırabilirsiniz, tahin ve pekmezimiz var, bir kase yulaf, bir adet muza ihtiyacımız olacak. Şimdi işe badem ve cevizleri blenderdan geçirmeyle başlayalım. Dilerseniz havanda da dövebilirsiniz. Dövme işlemini gerçekleştirdikten sonra bir kaseye alıyorum. Öncelikle iki yumurtayı çırpma kabımıza alıyoruz. Ve Asya'nın yardımıyla çırpıyoruz. İyi çırpmamız gerekiyor.
Olmuş gibi. Köpürdü çünkü.
Hmm, evet. Olmuş. Şimdi pekmezimizi katar mısın yavrum?
Pekmez mi? Bakayım. Anne neden hiç konuşmuyoruz?
Şimdi pekmezimizi karışımımıza ilave edeceğiz.
Tamam, karıştıralım. Ve sonra da, da yağ katın.
Bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ve portakal kabuğu rendemizi ilave edelim. iki yemek kaşığı olabilir. Hoş bir koku verecek.
Ve sonra da muz katın. Anne bunu kesmeli miyiz? Keselim bence. Ben kesmek istiyorum. Tamam.
Asya'nın dilimlediği muzları çırpma kabımıza aldık. Artık karışımımızı çırpabiliriz.
Ve çırpıyorum. Bu marka daha iyi arkadaşlar. Bence bunu kullanın.
Çırptığımız karışıma yulafımızı ilave ediyoruz. Bunu tabii kaşıkla karıştıracağız.
Bir ne anne? Bu ne anne?
Ve sürprizimiz <laughs> Asya'dan gizlediğim badem ve ceviz karışımı
Sürpriz. Sürpriz bakalım neymiş.
Şimdi hey mom meydan masisi.
ekledik. İyice karıştıralım.
İçine girince mi bitiyor bu?
Hı hı.
E girdi anne.
Biraz karıştırabiliriz.
Tamam. Şimdi anne.
Şimdi tepsiye koyabiliriz. Hazırladığımız karışımı bir kaşık yardımıyla yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin üzerine yerleştiriyoruz. Kaşıkla şekil verebilirsiniz. Çok rahat oluyor. Ya da ya da böyle ördekli bizim kalıplarımız var, kek kalıplarımız. Sizlerde de kalıplar varsa kalıpların içerisine de yerleştirebilirsiniz. Daha sonra da e, bunu yerleştirdikten sonra yüz seksen derecede ısıttığımız fırının içine yerleştireceğiz.
Hmm. Mis gibi bisküvimiz de pişti. Şimdi harikalar. Emeğinize sağlık. Umarım yaptığınız kurabiyeyi beğendiniz.